Merhaba sayın seyirciler, Yeni Günde Gündem programımızdan sizleri saygıyla selamlıyoruz. Evet, bugün 23 Aralık Salı ve biz Sayın Ali Karakuş'la birlikteyiz. Milliyetçi Hareket Partisi Buca İlçe Başkanı. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla çalışmalarımız iyi, sizler iyisiniz inşallah.
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Yeni, tekrar daha doğrusu kongrede tekrar başkan olarak geldiniz.
Evet, evet.
Kaçıncı dönem oluyor bu Sayın Başkan?
Bu benim 5. dönemim. Ben 21 Aralık Pazar günü, geçtiğimiz Pazar günü yeni bir kongreye girdik.
Hı hı.
Bir arkadaşımızla yarıştık ve bu yarıştan güçlü bir şekilde çıktığımızı düşünüyorum. Tabii
5 dönem aslında gerçekten büyük bir başarının ürünü aslında. Demek ki Buca halkı, partililer sizi çok seviyor.
bu bir, Allah razı olsun. Biz de Bucalıları seviyoruz, Buca'yı seviyoruz. Şunu söyleyeyim. Ben kendimi ülkücü harekete adamış bir insanım. Bunu açık ve net söylüyorum. Benim Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Hareket benim önceliğimdir. Yaşam biçimimdir.
Evet.
Yani bana kendini birkaç cümleyle tarif et desen ben Milliyetçi Hareket Partiliyim ve ben ülkücüyüm derim. Bu yeterlidir beni tarif etmeye.
Evet, güzel bir tanım ama biz siz baştan sona bir tanısak şöyle çocukluğunuzdan itibaren Ali Karakuş kimdir?
Ali Karakuş, Erzurum İspir'in ufak bir köyünde doğmuş. Köyünde okul olmayan ve İspir'de Yatılı Bölge Okulu'nda okumuş. Çocuk yaşta 6 yaşında, 6-7 yaşında annesinden ayrılmış, babasından ayrılmış. Bir askeri hayata başlamış gibi yaşayan bir kardeşinizim ben. 1980 yılında İzmir'e göç ettik. İzmir'de İmam Hatip Lisesi'nde okudum. Ve okulum bittikten sonra da babam 1983-84 yıllarında Şirinyer'de, Buca'da müteahhitliğe başladı. O yıllarda Buca'yla tanışmamız 83-84 yılında oldu. Ve o günden beridir Buca'dayız. Buca'da bulunduk. 1989 yılında askerden geldiğimde, 89 yılının sonunda Milliyetçi Çalışma Partisi'nde üye oldum. Milliyetçi Çalışma Partisi'nde hizmete başladım. 90 yılında Milliyetçi Çalışma Partisi'nde başkan yardımcılığı görevine getirildim. 95 yılına kadar MÇP ve MHP'de başkan yardımcılığı ve teşkilat başkanlığı görevini yürüttüm. 95 yılında Buca Ülkü Ocakları Başkanlığı'na seçildim. 98 yılına kadar bu görevimi yaptım. 98 yılında 20 Eylül'de kongreyle Milliyetçi Hareket Partisi Buca İlçe Başkanı olarak göreve başladım.
6 ay sonra büyük bir kampanya yürüttük. 6 ay sonra seçime gittik. Ve Türkiye'de en çok oyunu artıran ilçe konumunu kazandık. Bu benim başkanlığımda oldu. 3773 yerel belediye başkanlığı seçimini 29.967 oya çıkardık. Ondan sonra İzmir Büyükşehir Belediye ve Buca Belediye Meclis Üyeliği görevine seçildim ben 99 Nisan'da. Buca'da 5 tane Buca Belediye Meclis Üyesi, bir tane İl Genel Meclis Üyesi, bir de ben Büyükşehir Belediyesi'ne MHP'nin ilk seçilmiş Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak tarihe geçtim.
Tabii hem sizin için hem de MHP için herhalde büyük bir onur bu.
<laughs> Evet. Evet, benim için bu her zaman taşıdığım çok büyük bir onurdur. İzmir'de Büyükşehir'e seçilmiş ilk belediye meclis üyesi benim. 5 yıl bu görevi yürüttük. Rahmetli Piriştina ile birlikte çalışma yaptık. Buca için çok önemli ve İzmir için çok önemli görevler yaptığımı düşünüyorum. Büyükşehir'de çok katkılarım oldu. Biz şunu söyleyeyim, siyaseti Allah rızası için yaptık. Hiçbir zaman siyasetten bir fırsat, bir nemalanma düşünmedik. Yani böyle bir düşünce içerisine hiç girmedik. Hatta rahmetli Piriştina bizim bakanlarımızdan bir tanesine benden şahsı için, kendisi için bir şey istemeyen, bir talepte bulunmayan 3 tane meclis üyemden bir tanesidir demiş. Ve bu benim için çok büyük onurdur. Bu onur da bize ülkücü terbiyeyle, aile terbiyemizle, örfümüzle, adetimizle, geleneğimizle öğretilmiş bir terbiyedir. Bunu da ömür boyu taşıyacağımdan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Biz bu terbiyeyle büyüdük. Bu terbiyeyle Cenab-ı Allah bizim canımızı almayı nasip etsin.
Aslında bu Priştina'nın söylediği laf çok önemli herhalde. Birçok siyasetçinin duyması gereken bir şey.
Bence özellikle şu dönemde siyasetin tamamen rant olarak yapıldığı. Bakın ben AKP'de siyaset yapan arkadaşlarım var, isim vermeyeceğim. Tamamen rant üzerine siyaset yapıyorlar. Yani diyor ki yani bizim MHP'ye gelsek bizim ne çıkarımız olacak diyor. MHP idealistlerin partisi. MHP vatan millet aşkıyla dolu insanların partisi. MHP Türkiye'yi karşılıksız sevenlerin partisi. MHP ülkesi için canını feda edebileceklerin partisi. Burada menfaat olmaz, burada çıkar olmaz, burada nemalanma olmaz. Burada külfet olur, burada çile olur.